Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Geçen videomuzda tütsülük yapmıştık. Seyretmeyenler ya da tekrar seyretmek isteyenler için link bırakacağız. Plaka tekniğiyle çamurumuzu açıp üzerine dantelimizi yerleştirip merdaneyle dantelin dokusunu vererek bir tütsülük oluşturmuştuk. Yani kendimizce böyle bir form oluşturmuştuk. Seramik yolculuğunda birçoğumuzun başına gelen, hatta belki de herkesin başına gelen kaçınılmaz durumlardan bir tanesi, oluşturduğumuz objelerden bir tanesi maalesef kırıldı. Sizin de seramik yolculuğunuzda başınıza gelmesi çok muhtemel. Nasıl kırıldı acaba bu?
Yani hep sen diyordun bu pişirmeden önce çok mukavemet kazanmıyor.
Evet.
Kırılabilir. Hani evet, kırılmaya çok müsait diye diyordun.
Kırılmaya çok müsait.
Ben de bunu deneyimledim aslında. Ben kırdım. Yani <laughs> aslında kurumuştu. Gayet hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Buraya getirirken yardım edeyim derken ucundan parçası gitti.
Evet. Evet. Evet, gerçekten pişmeden önce bisküvimiz mukavemeti çok düşük, kırılmaya çok müsait. Nasıl olunca kırılıyor? Yani hatalar yapmak da insana çok şey öğretiyor.
Evet evet.
Nasıl dokununca kırılır, nasıl dokunmazsak sağlam tutarız falan gibi bir şey de sana öğretmiş oldu. Objemiz kırıldı, canımız sağ olsun. Bunu kenara çekeceğiz.
Aynen.
Ben zaten daha çok beğendim demiştim seninkini. Seninkini boyayacağız. Çok tatlı bir dantel dokusu var üstünde. Sen de bir renk seçtin.
Koyu mavi, lacivert gibi bir renk olacak herhalde bu da.
Evet. Lacivert, parlament mavisi gibi bir ton. Bence tamamız. Başlayabiliriz.
Tamam, başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi sen boyayacaksın. Senin tütsülüğün, sen boyayacaksın. Ben hiç müdahale etmeyeceğim. Olur mu?
Olur. Sen yanında yine şey yaparsın, bana gösterirsin.
Tamam.
Teknikleri anlatırsın.
Tamam.
Hem izleyenler de öğrenmiş olur, hem ben de boyamış olurum.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Tamam, başlayalım.
Evet, boyamız hazır. Şu orta kalınlıktaki fırçayla başlayalım. Ben derim ki öncelikle şu geniş alanlardan başla. En sona ince kısımları ince fırçayla uygularız.
Tabii.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Boyama yaparken biraz daha farklı fikirler çıktı ortaya. İşte burasını boyadım, şurasını boyadım derken böyle bir şey oldu.
Aynen öyle. Süreç böyle gelişiyor genellikle zaten.
Evet, biraz değişik, süslü bir şey oldu. Bakalım sırlandıktan sonra daha dokular falan daha ortaya çıkacak diye düşünüyorum ama.
Evet, transparan parlak sırla sırlayacağız bu ürünü.
Hı hı.
Canım ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu gerçekten. Çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Biraz böyle bu boyarken böyle birdenbire Bodrum havasını yaşıyor olduk.
Hı hı.
Bodrum tarzı, Ege tarzı güzel bir tütsülük oldu bu. Şöyle yine göstereyim. Bitmiş halini zaten göstermiştik. Tütsümüzü de koyalım hatta üzerine.
Evet.
Şimdi fırına gidip
Sırlanacak. Evet, önce pişecek, sonra sırlanacak. Ben bu ürün için şeffaf parlak sır düşünüyorum. Parlak sırla sırlandığında yüzeyi çok daha güzel, rengi de çok daha güzel ortaya çıkacak. Bitmiş halini yine Instagram'da bal-artnr sayfamızda detaylı fotoğraflarıyla görebilirsiniz arkadaşlar. Mavinin tonu çok güzel oldu. Senin dediğin gibi biraz Ege'yi andırıyor.
evet.
Ege sevenler, mavi sevenler, bu tarz ürünleri sevenler.
Yine Instagram hesabımızda bulunan Shopier hesabımızdan ürünü satın alabilirler.
Hı hı.
Diğer yaptığımız ürünleri de tabii orada sergiliyoruz. Bitmiş halini yine fotoğraflarıyla beraber Instagram hesabımıza, Shopier hesabımıza hepsini ekleyeceğiz.
Evet, yüklenecek. İncelemeniz, görmeniz ve satın almanız mümkün arkadaşlar. Biz bunu fırına hazırlayalım. Bir taraftan da yeni video için hazırlıklara başlayalım. Umarım bu yaptığımız çalışmayı beğenmişsinizdir. Lütfen beğen butonuna tıklamayı ve
Abone olmayı unutmayalım.
bir sonraki videomuz için bir iki ipucu verelim mi?
Verelim bence. Ben bir sonraki videoyu aslında en başından beri bekliyorum. Benim en merak ettiğim konu teknik olarak sen söyle istersen.
Şöyle, seramikteki en temel yöntemlerimizden biri olan çimdikleme yöntemiyle obje yapacağız sonraki videomuzda. Bu objelerde yaprak formunda da kullandığımız o da en temel tekniklerden biriydi. Plaka tekniğiydi. Merdane ile plaka açarak yapmıştık. Bundan sonra ise çimdikleme tekniğini kullanacağız. Diğer farklı teknikleri de sonraki videolarda aşama aşama sizlerle paylaşacağız. Yılbaşı da yaklaşıyorken, yeni yıl, yılbaşı yaklaşıyorken Belki temamızı da yılbaşı teması üzerinden götürebiliriz diyelim. Bence bu kadar ipucu yeter.
Ben sabırsızlıkla bekliyorum yeni objeyi yapma zamanımızı.
Ben de heyecanlıyım.
Artık yeni videoda görüşürüz diyelim öyleyse.
O halde yeni videolarımızda görüşmek üzere.
Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.